Merhaba arkadaşlar. Bugün bir duyuru yapıyorum. Bildiğiniz gibi Bizimle Kalın kanalı askıya alınmıştı 2-3 gündür ve videolar biraz geliyordu biraz. Ama yeniden başlıyoruz. Yeniden başlıyoruz. Yeniden açılıyoruz, size daha güzel sunmaya başlayacağız. Yani yeni videolar gelmeye başladı zaten. Bildiğiniz gibi. Videolar gelmeye başladı. Ve bize abone olun, like atın. Çünkü like'larımız çok az. Yeniden başlıyoruz, size daha güzel yeni seriler. Her Minecraft'ın ikinci sezonu gelecektir. Ve bizimle kalın. Bizimle kalın ve hoşça kalın. Yeni videolar gelecek ve Emirhan'ın kanalında like atmayı unutmayın. Şu an yükleniyor yani, şu anda gelmedi videosu, geliyor şu an. Belki şu an yükleniyor videosu. Evet. Gelince de aşağıda linki var, izleyebilirsiniz. Bunda link yok. Diğer videoda linki var. Görüşürüz. Hoşça kalın. Ve yeni videolar gelmeye başlayacaktır.